Abi merhabalar, nasılsınız?
Vatan millet Sakarya.
İyi akşamlar. Nasıl abi? <laughs> Niye öyle dediniz abi?
Vatan millet Sakarya. İşte öyle.
Ben gündem soruyorum. Vatandaşımızın gündeminde ne var diye soruyorum. Ne var abi gündeminizde?
Vatan millet Sakarya diyorum.
Vatan millet Sakarya.
Evet.
Bahçeli de bugünlerde bunu söylüyor abi.
Dünyayı fethetmeye hazırlanıyoruz.
Gideceğiz.
Evet.
<laughs> Nasıl olacak abi bu?
<laughs> O edince görürüz.
Abi bunun için söylemiş bir atasözü var ama aç tavuk diye başlıyor ama bunu söylemeyeceğim.
<laughs> Vallahi bilmem, sen söylüyorsun, senin sesini çekerler.
Evet.
Kesmezsen.
Yani ben girip çıkıyorum abi düzenli olarak. Ben bir içeri girip çıkıyorum her ay.
Öyle mi?
Düzenli olarak girip geliyorum.
Ha, o iyi bak. Tecrübe var.
Tecrübeliyim. Ne var abi? Gündem soruyorum. Gerçekten bugün birçok vatandaş ekonomik gidişattan şikayetçi olduğunu söyledi. Sizin nedir gündeminiz?
Ya ekonomik şartlardan şikayetçi olanların hep kendilerinden kaynaklanan olaylar ha.
Bireysel diyorsunuz.
Tabii bireysel.
Yani bir emekli vatandaşın maaşının yetmemesi tam olarak nasıl bireysel abi?
Parayı idare etmesini bilmiyorlar.
12 bin lirayı.
Tabii.
Siz emekli misiniz abi?
Hı?
Siz emekli misiniz?
Ben emekliyim.
Ne kadar alıyorsunuz bilmiyorum ama farz edelim ki siz de 12.500 lira alıyorsunuz.
He.
Nasıl yapacağız abi bunu şimdi?
Ama ben zamanında parayı tefecilik yapıyordum. Parayla para kazanıyordum. Tabii para kazanıyordum.
AK Parti iktidarından önce birikim yapmanız gerekiyordu. Birikim yapmadıysanız bugün geçinemezsiniz.
Yaptık Allah'a şükür. Şimdi yani her zaman aynı olmaz ki. Önemli olan misyonun geleceğe görebilmek, tahmin edebilmek. Biz onu tahmin ettik, tedbirimizi aldık. Şimdi ağlama durumumuz yok yani.
Ben de tedbirimi alıyordum. Cumhurbaşkanımız dedi ki yastık altındaki altınları bozdurun, doları bozdurun, doları olan yaya kalır dedi.
O siyaseten söylemiştir Sayın Reis.
Ben bozdurdum dolarımı. Bugün yaya kaldım abi. Nasıl yapacağız?
İşte parayı idare etmek önemli dedik ya.
Evet. Reis bizi kandırdı abi.
Zannetmiyorum siz parayı yanlış idare etmişsinizdir. Altını bozdurdun ama daha değerli getirecek yerlere yatırım yapabildin mi?
Yapmadı.
Gördün mü? Olmadı.
Sonra Süleyman Soylu çıktı. O zaman İçişleri Bakanı'ydı Sayın Süleyman Soylu. İşte Haziran aylarında o zaman 2021 falan Temmuz aylarında Türk lirası öyle bir şahlanacak, ülkemiz öyle bir şahlanacak ki Amerika Avrupa çatlayacak dedi. Biz ona güvendik.
He. Ya onlar yani siyaseten herkes, onlar herkesin bir görevi var. O görevini yapmış yani. Şimdi sen nasıl böyle beni konuşturmaya çalışıp görevini yapıyorsan? <laughs>
Abi ısrar diye söylemeyeceğim diye. Ben diyorum ki bir yandan Öcalan da çıkmalı diyorum abi bugün.
O iş kırmızı çizgi. Vallahi
Vatanın bekası için.
Vallahi onu bilemeyiz yani. Onu devletimiz bilir.
Vardır bir bildikleri.
Tabii kesinlikle. Çıkması gerekiyorsa çıkar, çıkmaması gerekiyorsa çıkmaz.
Benim bir fikrim yok diyorsun.
O, yani işte fikrim bu şekilde.
Evet. Yani sizce çıkmalı mı o zaman?
Yok, ben öyle bir şey demedim bak çıkmalı diye.
Abi nasıl? <laughs> Eyvallah. Abiden cevap alamayacağız hiçbir şey bize.
Sen görevini yapıyorsun.
Evet.
Hadi bana eyvallah.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Allah kolaylık, bol müşteri versin.
Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun abi, sağ olun. Hacı amcanın da görüşlerini alalım. Hacı amca merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba.
Gündeme dair konuşuyoruz abi. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz.
Ben burada yaşamadığım için gündemi bilmiyorum.
Öyle mi? Yurt dışından mı geliyorsunuz? Ne güzel.
Evet, geliyor.
Gurbetçiyiz. Nasıl gördünüz abi vatanı, nasıl buldunuz?
Aynen öyle. Vatana asla dil uzatılmaz. Vatanım her zaman
Burada diyorsunuz.
buradadır. Söz konusu edilemez.
Biz buradayız. Malum gurbetçilerimiz buraya tatile geldiği için Antalya burası. Sık sık rastlaşıyoruz, konuşuyoruz gurbetçilerimizle. Şimdi hepsi farklı görüş söylüyor tabii ama bu yıl birçoğu özellikle ekonomik anlamda Türkiye'yi biraz daha zor olduğunu söyledi. Siz katılıyor musunuz buna abi? Nasıl Türkiye ekonomisini nasıl gördünüz?
Orada gelenler mi?
Evet.
Ben ona katılmıyorum.
Neden abi?
Ben ülkem için canı pahasına ve canımı, kanımı vermek pahasına varım. Ancak oradaki o kilise çanları dan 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 kafana vurduğu zaman bu Türkiye'nin huzurunu, rahatlığını anlarsın. Şurada ezanı Muhammediye'yi dinleyerek ve insanlara selam veriyorsun, selam alabiliyorsun. Ama orada yok. Nein, fertig. Ben bunu görüyorum.
Sizi orada yaşamaya zorlayan şey nedir abi?
Hiçbir zorluk yoktur.
O zaman yani ezan sesi burada.
Zaten nasıl?
Hani ezan sesi falan dediniz ya, burada var.
Seneye döneceğim inşallah. Emekli oluyorum.
Emekli olunca mı dönmeyi düşünüyorsun?
Ya şimdi orada çoluk çocuk olduğu için bir takım boşa zaman harcadım diyorum.
Evet.
Elde ettiğimiz nedir? Hiçbir şey.
Emeklilik elde ettiniz belki.
Oradaki o cadde bize hitap etmiyor ama şu cadde bana hitap ediyor.
Evet.
Dükkanına girdiğim zaman selam veriyorum. Buyur kardeş otur çay iç diyor. Ama orada o yok. Ben 30 yıldır bir petroldan mazot alırım, tank yaparım.
Soğuklar.
Daha bir günde şu mendil benden sana demez. Nesi?
Merak ediyorum abi. Bir yandan orada yaşayan milyonlarca bizim Türk vatandaşımız var. İşte vatanımız görüyorsunuz. Belki Almanya'da sadece 5 milyon Türk vardır. Bilmiyorum tam sayıyı.
Evet var.
Neden bu kadar vatandaşımız orada yaşıyor peki? Yani siz de dahil, siz de oradasınız da.
Daha önceki zorluklar onu şey yapıyor. Daha önceki zorluklar şey yapıyor.
Bugün mesela Türkiye'den emekli olsanız, siz şimdi oradan emekli olacaksınız ve muhtemelen 1500 euro civarında bir emekli maaşı alacaksınız. Bilmiyorum tam ama Türkiye şartlarında emekli olsaydınız muhtemelen hayatınızı idame ettiremeyeceksiniz veya zor idame ettirecektiniz. Böyle bir durum var Türkiye'de biliyorsunuz.
Aza kanaat edersen çoğu olur. Şurada ben kuyumcuları görüyorum, tıklım tıklım insan dolu. AVM'ler tıklım tıklım insan dolu. Doğru. Yoksuzluk nerede?
Bir dakika dayı.
Kimin üzerinde yırtık bir şey var?
Özür dilerim, ben de Almanya'da yaşadım.
Tamam.
Bir gün kız arkadaşımla beraber sürekli camiye gidiyorduk. Bir gün dedi ki Bir de kiliseye gidelim beraber. Hani benim tarafıma gidelim dedi. Yabancı. Direkt papaz karşıma çıktı.
Kız arkadaşım.
He. Papaz direkt karşıma çıktı. Türkiye'nin ekonomisini bana öyle bir anlattı ki beni herif bitirdi yani. Nasıl bitirdi? Adam dedi ki senin dedi altyapın var ya dedi. Altyapın zayıf dedi. Üst yapın da zayıf olacak dedi. Adam geleceği gördü. Yani senin alttan üste hep çaldılar. Millet hep ezdiler. Bak Almanya'da yaşadın değil mi dayı?
Evet.
Yaşadın. Almanya'daki düzeni gördün değil mi? Değil mi? Düzen, öyle bir düzen var ki adam yani istediği şekilde, istediği zamanda yapabiliyor. Ama bizim altyapımız, üst yapımız boş. Neden? Çalıntı hep abi. Hep çalıyoruz. Hep çalıyoruz.
O zaman bu eksiklik devletin mi oluyor, benim mi oluyor?
He? Bu senin değil. Bu devletin. Seninle benim hiçbir alakam yok. Hiçbir alakam yok.
O devletin tepesinde kim oturuyor?
Abi kim oturuyorsa o yapıyor işte.
Etrafında kim oturuyor? O insanların yanlışını devlete mal edemeyiz.
İşte itirafı alıyor abi. Hayır. Kesinlikle mal edemeyiz. Ama kim alıyorsa alıyordur abi. Yani bir türlü bir şekilde gidiyor ya. Bu ne oluyor? Halk eziliyor. Senden alıyor, benden alıyor, yükleniyor. Kime yükleniyor?
Sen ne zamandan beri oradasın?
Ben 10 yıldır orada yaşadım abi.
Ha, yaşadın. Ne zaman?
Yaşadım.
Ne zaman?
Sene 92'den 98 2000'e kadar.
Onları geçeceksin. Geçeceksin.
Ben yani tamam sen ben düşüncene saygı duyarım bak.
Almanya'da rüşvet yok derler.
Düşüncene saygı duyarım.
En kral rüşveti ben bir yer almak için belediyeye ben rüşvet verdim.
Herkesin düşüncesi farklıdır.
Al buyur buradan yak.
Doğru işte. Ha, buyur sen kendin söyle.
Evet. Almanya'da yeri almak için madem hakkımdı, madem verebiliyordu, almadan vereydi.
Niye verdiniz abi?
Dedik.
Siz de günaha girdiniz.
Bak işte o zaman diyorum. Demek ki orada da şeydi. Hani onlar dürüst diyorlar ya. Almanlar dürüst diyor ya. Yok kardeşim.
Yo dürüstlükten yana doğru söylüyorsun.
Ha.
Ben 50-54 senedir yaşıyorum burada. 54 senedir. Ben küçük çocukluğumda burada kaldı. Beyefendi sizin söylediğinizden bir şartını bile görmedim. Yani bir milimini bile görmedim. Almanlarda gaddarlık vardır. Yeri gelince yabancılığı hissettirirler. Ama dürüstlük yönünden hiç biz yani ders öğrenmeye gitmemiz gerekiyor. Biz birbirlerimizi burada sadece ıpratmakta başka bir şeyimiz yok. Aynen o şekilde.
Bir de doğru söylüyorsun abi. Bir de birbirimizi sürekli eleştiriyor. Onlarda öyle bir şey yok.
İşimiz de olsa, gücümüz de olsa var ya yok diyoruz. Almanya'nın bazı sizin kanallarınızda seyrettiğimiz zaman diyorlar. Yani orada yani ben ne bileyim işsizlik oranı batmış gidiyor. Şudur budur veya da bize kıskançlığı var. Almanya kesin bir ihtiyacı yok. Buna çünkü Almanya'ya bir gidin görün yani beyefendi de görmüştür demek ki. Almanya'daki hizmet, Almanya'daki imkanlar burada zaten yok. Yani ben burada gördüğüm zaman normal halk bile bunu yapamıyor.
Tam tersini söyledim abi. Öyle söylemedi.
Ya söylesin.
Sizin söylediğiniz gibi söylemedim.
50, bak 54 senedir yaşıyorum burada. Yani yaşadığımı ben sana anlatabiliyorum. Ben serbest çalışıyorum. Ama oradaki o hani bahsediyorlar ya asgari ücret. Yok ki öyle bir şey. Saat ücreti, hayır o da yok. Saat ücreti var. Saat ücreti al çalışır. Hakkına göre alır. 8 saat, 8 saat. Yalnız o oradaki vermiş oldukları rakamın dışına zaten çıkılıyor. Onu ben başka konuşuyorum da sadece böyle buradaki 1700 lira çalış 10 saat 12 saat günde 6 gün haftada yani bu yok olamaz yani. Sonra oradaki bunun sosyal şeyi kabul etmez yani imkansız bir şekilde yok.
Gurbetçilerimiz sadece abi değil. Birçok insandan ben bunu duyuyorum. Yurt dışından gelen insanlarda. Aslında bugün gerçekleri ben de biliyorum.
Aynaya bakmaları lazım.
Cebimden telefonu...
Utanmaları gerekiyor. Yani bu medya dünyasında aynen söylediğin gibi medya dünyasını aç, her bir şeklini görebiliyorsun. Yani utanmaları gerekiyor. Hani ben orada çok güzelse, madem güzellik ya biz ya kendi kendimize tuttuğumuzu farkında mısın? Yani dinden imandan bahsederiz, dürüstlükten bahsederiz. Yani yeri geldiği zaman kimseye de pabuç bırakmayız. Ama kendimiz sahtekarların aslını yapmaya çalışıyoruz, yalan söylüyoruz. Ya hiçbir şey bak her şey yapabilirsin. Haca gidebilirsin, namazını kılarsın, kılmazsın, ne yaparsan yap. Ama kul hakkı yediği zaman her şey bitiyor. Kul hakkı sadece gidip de adamın cebindeki parayı çalmak değil. Sadece ben ona eğer yolda giderken onun yolunu kesersem o kul hakkıdır. Ona bile dikkat etmek gerekiyor. Ama biz A'dan Z'ye kadar maşallah öyle bir toplamış götürüyoruz ki ve birisi de söylediği zaman adam hemen diyor ki sen diyor şey düşmanısın. Ya olmaz ya, ben şimdi birisine bunu söyleyebilme gücü olması lazım. Bir insan yani kendi düşüncelerini ortaya dökemedikten sonra ya bu demokrasinin bir anlamı yok. Ya oldu, sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Alalım mı kısaca yorumlarınızı? Gündeme dair konuşuyoruz.
Yok abi, söyleyeceğiz havaya gidecek. Hay be.
Niye abi?
Ya söylüyor, o kadar söylüyorlar da ne oluyor? Bir şey oluyor mu? Olmuyor.
Ama insanların da sesi duyulması gerekiyor.
Abi sesini duyursan ne olacak? Sesinin fazla da ileri gitti mi ne olacak? Düştüm mahpus dallarına öğüt veren çok olacak diyeceğiz yani.
Evet.
Şarkı yapacağız orada.
Çekiniyoruz yani.
Ha, herhalde.
Sağ olun. Abi merhaba. Sizin yorumlarınızı alalım kısaca. Gündeme dair halkın yorumlarını alıyoruz abi. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz. Vatandaşımızın gündeminde ne var? Bunu araştırıyorum. Ne var abi bir vatandaş olarak sizin gündeminizde?
Vatan gitmiş abi, başka çare yok.
Nasıl abi?
Vatan gitmiş, bitmiş. Vatan yok, vatan.
O kadar kötü mü diyorsunuz?
He.
Neden abi?
Neden daha bakıyorsun abi? Ortama bakıyor nasıl olur.
Evet. Herkes şikayetçi.
Herkes şikayetçi. Yani bebek 70 yaşına kadar şikayetçi.
Niye bunlar yaşıyor?
Buna ya suç bizdedir ya da bizi yöneten adamlardır.
Bizi yönetenleri biz seçiyoruz.
Biz o zaman suç bizdedir yani. Biz seçemiyoruz.
Halkta diyoruz.
Halktadır yani. Biz seçemiyoruz onu demek.
Çeyrek asırdır neredeyse bizi bu iktidar yönetiyor. Aynı iktidar tarafından yönetiliyoruz ve biz oy veriyoruz çeyrek asırdır. Demek ki memnun muyuz?
Ben oy vermemiş.
Vermediniz.
Yok. Ne ben vermişim ne benim sülalem vermiş. <laughs> Ama veren vermiş yani.
Demek ki memnunlar insanların %50'si.
He. Yani ben vermesem adam tabii seçir yani.
Evet.
Yani ülke gitmiş yani. Yapacak bir şey yok.
O kadar kötü.
Ha. Allah bizi korusun yani.
Amin. Sonumuz hayır olsun abi.
Sonumuz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz.
Evet, gündem değişmediği gün yok ki.
Vatandaş maalesef öyle. Vatandaşımızın gündeminde ne var? Halkın gündeminde ne var? Bunu araştırıyoruz biz de. Nedir gündeminiz abi?
Geçimsizlik.
Geçim diyorsun.
Tek geçimsizlik.
Neden abi? Neden bu var?
Ya her şey yanlış yapılınca ne oluyor?
Evet.
Geçinemezsin. Yani doğru bir şey olsa geçinirsin. Yani
Yani bu yaşadıklarımızın ana sebebi yanlış politikalar mı diyorsunuz?
Tabii ki başka ne olabilir ya?
Biraz çıkar mısınız abi?
Başka ne olabilir?
Ben soruyorum, farklı gerekçeler sunanlar da var. İşte dış güçler deniliyor mesela. Esnaflar yapıyor bunu diyorlar.
Bahane. Başka bir şey değil, bahane.
Herhangi bir önlem de alınmıyor abi bir yandan bakıyoruz. Şimdi iktidara bu sorular sorulduğu zaman sorumlu onlar. Birazcık kaçamak cevaplar veriyorlar veya toz pembe tablolar çiziyorlar.
Bir cevap vermek zorundalar. Cevapsızlık daha kötü değil mi? Bahane. Bahane. Normal bir şekilde matematik, herkes matematiğini yapsa zaten en ufak bir dert olmaz.
Gidişat nereye gidiyor abi böyle?
Kötü.
Umut da yok.
Vallahi şimdi bir yerden düzelmek için bir dibi görmek lazım. Dibi görmeden düzelmez.
Gördük mü dibi abi? Daha bunun dibi var mı?
Vallahi nasıl bir ülkeysek artık bir türlü dibi görmüyoruz ya. Gördüğümüz anda zaten her şey artıya doğru gider.
Günün sonunda biz seçimleri yapıyoruz abi. Sandığa biz gidiyoruz. Çeyrek asırdır aynı iktidarla devam diyoruz.
Millet suçlu. Yani normal bir şekilde zaten hesabını kitabını yapsa, düzgün bir şekilde düşünse zaten her şey iyi olur. Ama demek ki böyle şey oluyor. Herkes çekecek. Çekebildiği yere kadar.
Evet.
Çekemedikten sonra zaten her şey de düzelir.
Peki var mı eklemek istediğin bir şey abi?
Vallahi inşallah her şey daha güzel olur.
Umarım hepimizin isteği dileği bu. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar dilerim.
Rica ederim.
Sağ olun. Devam edelim. Of.
Bana da bir röportaj yapsana.
<clears throat> Abi merhaba, iyi akşamlar.
Bana da röportaj yapsana.
Abi sana uzatsam sen iyi değilsin herhalde, bir şeyler içtin.
Ulan ben içtim. Röportaj...
Ağzından yanlış bir şey çıkar.
Ya konuşma.
Ağzından yanlış bir şey çıkar. Hayır hayır.
Ulan ben Recep Tayyip Erdoğan'a beni hapse atsın dedim, sizin muhabirinizle konuştum ben.
Hayır hayır. Tamam olabilir abi de şu an iyi değilsin ondan diyorum abi. İyi değilsin belli ki.
Adamı satmasın.
Kimi satmasın?
Sen sattın bizi.
Ben niye satayım abi seni?
Ben burada çıktığım röportajlarda
Evet. Yayınladık biz de, yayınlandın.
yayınlandım.
Evet. Herkes izledi.
O zaman Recep Tayyip Erdoğan dedim beni hapse atmıyorsa adam değildir dedim.
Evet.
Ben bunu sizin röportajlarınızda konuştum.
Abi öyle herkes beni hapse atsın diyen herkes hapse atılmıyor ki. Yani bir suçun olması lazım. Seni niye hapse atsınlar durduk yere? Vatanını milletini seviyorsan, bir ihanetin yoksa seni niye kim hapse atsın?
O zaman siz yanlış yapıyorsunuz.
Niye abi?
O zaman bir röportajla bana aç.
Abi benim mikrofonum herkes açık da diyorum ki bak ya ağzından yanlış bir şey çıkar, iyi değilsin belli ki.
Lan çıkarsa çıksın lan.
Alkol mü kullandın?
Evet.
İşte o yüzden diyorum. Kendinde değilsin belli ki abi.
Çıkarsa çıksın hemşerim.
Olmaz olmaz, öyle bir şey olmaz abi.
Değil mi?
Abi be teşekkür ediyorum.
Öyle hobidik gubidikten olmuyor değil mi?
Haklısın. Haklısın abi.
Mikrofonu her zaman benim yanıma getirseniz yok daha yeni bir kek bulmaya çalışıyorsunuz da benden büyük kek olmaz lan.
Konuşuruz abi, gene konuşuruz. Be abi yani. Ayıp ediyorsun abi, estağfurullah.
Ulan gerçekler de acıdır kivre. En büyük gerçekleri ben söylerim bu kameranın karşısında. Benden büyük adam bulamazsınız ama yeni gelene bakıyorsunuz, edene bakıyorsunuz.
Merhabalar. Alalım sizin yorumunuzu.
Neyse Allah razı olsun. Hadi.
Teşekkür ederim abi, sağ olun. Gündeme dair konuşuyoruz. Biliyorsunuz Türkiye gündemi maalesef ki sürekli değişiyor.
Evet.
Halkımızın gündeminde ne var? Bir vatandaş olarak, bir genç olarak sizin gündeminiz nedir?
Bizim gündemimiz maddi durumun yetmemesi, ev kiraların zam zam zam, her şeye zam.
Ekonomi diyorsunuz yani.
Yani.
Neden ekonomi?
Neden o ekonomi? Mm-mm.
Nasıl anlatayım size ekonomiyi? Yani şu an ben evliyim. 23 yaşındayım. Yani ev kirası, elektrik, su, hele bankalarda kredi kartınız, krediler varsa hayat daha da zorlaşıyor. Bir de faize girersen daha da zor hayat. Yani tek kişinin çalışıp evi geçindirmesi zor. Karı koca çalışması daha iyi ama iş ortamı kadınlarda daha düşük olduğunu düşünüyorum ben. Yani kadın sabah 8'de gidip akşam 5'te evde olması gerekiyor. Ama eleman arayan kişiler sabah 8 akşam 8. Biz eve gideceğiz, yemek yapacağız, işimiz gücümüz var. Onları nasıl yapacağız?
Sonra iş beğenmiyor diyorlar.
Yani yetişemiyoruz diyelim.
Aslında bu bir nevi kölelik gibi bir şey oluyor artık.
Yok, kölelik değil. Seven insan sevdiği için her şeye katlanır diyelim ona.
Ya orası öyle tabii ki ama 12 saat çalış. Ben patronlardan bahsediyorum.
Ha.
Aradıkları işçi modeli artık köleliğe razı olması gerek.
Evet. Aynen o biçimde olduğu için iş bulmamız da çok zor oluyor bizim için.
Ne olacak yani gidişat, geleceğe baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Erdoğan iş konusuna bir el atarsa bence olacak gibi.
Farkında değil midir bu durumların şu anda Erdoğan?
Bence farkındadır. Bir şeyler yapmayı planlıyordur diye düşünüyorum.
Problemin ana kaynağı ne ki? Şimdi bu sıkıntıların düzelmesi için önce ana kaynağı öğrenmemiz lazım.
Zam, zam, zam.
Hayır, zammın ana kaynağı ne?
Her şey zam.
Bunu öğrenmeye çalışıyorum.
Zamın ana kaynağı çok güzel.
Türkiye dünyada en çok değer kaybeden para birimlerinden birisi oldu bizim para birimimiz.
Evet.
Enflasyonda dünya sıralamasında ilk sıralardayız.
Evet.
Neden bu duruma geldik biz?
Bence kira, ev sahipleri kiraya çok fazla zam yaptıkları için. Market, pazar uçtuğu için.
Ev sahipleri suçlu.
Yani ev sahipleri de kendince haklı. Onlar da zam aldıkları için. O yüzden bize zam kesiyorlar. Biz kimseye zam kesemiyoruz. Niye? Kiracıyız çünkü.
Ama umudunuz var yani.
Yani umudumuz var diyelim.
Teşekkür ediyorum.
Nerede çıkacak?
YouTube Kendine Muhabir kanalı. Sizin de görüşlerinizi alabiliriz konuşmak isterseniz. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Türkiye gündemini soruyoruz abi. Maalesef gündem sürekli değişiyor ülkemizde.
Doğru.
Vatandaşımızın gündeminde ne var abi? Bunu soruyorum. Nedir gündeminiz?
Vatanı göre gündemde yokluk, sefalet. O var, başka ne olacak?
Herkes gibi siz de ekonomi diyorsunuz.
Aynen, tabii ki ekonomi.
Neden ekonomi abi? Yani emeklisiniz. Neden başka bir ülkeye gidip tatil yapmak yok? Neden hobilerle ilgilenmek yok da ekonomi diyoruz biz?
Güzel söylüyorsun da o imkan var mı?
İmkan yok.
İmkan yok yani, şimdi ben bir bağ oluyorum. Değil mi? Yani gerçi iyi kötü hani kendimizi Allah'tan etmeyelim. Memleketten gelmişim, iyi kötü bir evim var.
Evet.
Karınca karınca geçiniyor ama geçinmeyen, ekmek yemeyen var. Ben şahidim yani. Buna şahidim onun için. Yani neden söz edelim? Yokluktan mı, sefaletten mi, adaletsizlikten mi, değil mi? Buna hepsi birbirini tamamlıyor. Buna olmadığı zaman ne yapacağım?
Bunlar yok diyorlar. Şimdi
Yok, yok, yok. Hayır, bu sefalet vardır.
Yokluk var, perişanlık var, adaletsizlik var, değil mi? Kayyum var. Değil mi?
Ama bunların hiçbirisi kabul edilmiyor işte, onu söylüyorum. Yani gidişat iyi deniyor.
Kabul etmeyen utansın. Ha, biz değil, etmeyen utansın. Yani gözle görünen köy kılavuz ister mi? İstemez, değil mi? Yani Ahmet Türk 3 defa adamcağız belediye başkanı olmuş. Üçünde de bitirmemiş. Onun gibi sadık bir insan var mı? Değil mi?
Kürt seçmensiniz değil mi abi siz?
Tabii ki Kürt.
Ben şunu sormak istiyorum size. Devlet Bahçeli'nin bir çıkışı var son günlerde. İşte Öcalan tecridi kaldırılsın, meclise gelsin, konuşsun diyor. Yani bir Kürt seçmen olarak buna sizin yorumunuz nedir tam olarak?
Ben ona inanmıyorum. Yani sadık olduğuna inanmıyorum. Hani atasözü var, tır gelir fıs gider. Onlar da onlardan biridir.
Çıkar için midir diyorsunuz?
Yani şimdi belki gündemi değiştiriyorlar. Ha, gündemi değiştiriyor. Yani şimdi gündemde ne var? Ekonomi var. Ha, adamla ola patron anlaşıyorlar. Ya biz bu gündemi nasıl değiştirelim? Bir şeyler at ortaya. En zayıf taraf, Türkiye'nin en zayıf tarafı nedir? Kürt sorunudur. Ha bu Kürt sorunu bir tane aç. Öcalan'ı getir, örneğini getir meclise. Sen buna inanır mısın? Akıllı olan inanır mı?
Yani onu bilmiyorum artık. O yüzden soruyorum ben.
Ha ben senden soruyorum.
Yani Kürt seçmen olarak ne düşünüyorsunuz diye size soruyorum.
Ben inanmıyorum ya. Şimdi sen dersin. Yani ben buradan göğe çıkarım. Aynı hikaye. Asla olmaz.
Şunu çok merak ediyorum. Hani diyelim ki oldu. Yani Öcalan'ın tecridi kaldırıldı diyelim ki.
Yok olmaz.
Hatta olmaz ama DEM Parti ile AK Parti ittifak yaptı diyelim. Ne olur mesela oy verir misiniz o zaman AK Parti'ye veya işte ortak adaya?
Yok AK Parti'ye yok. Ben eskiden beri solcuyum yani. Solcu bir adam gidip de vermez. Yani ben çizgim belli. Yani şimdi ben kalkıp kamera karşısında ben veriyorum dediğim zaman beni tanıyor. Ya der Bahattin ne yalan. Değil mi? Bizim de bir geçmişimiz var. Bir siyasi kariyerimiz var. Onun için olmaz. Olmaz. Onlar olmaz.
Var mı başka eklemek istediğiniz bir şey abi?
Teşekkür ederim.
Teşekkür. Gündeme dair halkın görüşünü alıyoruz efendim. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz.
Evet, maalesef.
Maalesef değişiyor. Vatandaşın gündemine bunu soruyorum. Nedir gündeminiz sizin?
Yani bizim bu gündemimiz ne olacak bilmiyoruz.
Ne var gündeminizde şu anda?
Şu anda gündemimizde ne var? Şu anda savaş var, siyaset var. Bunlar da bizi çok etkiliyor. Çocuklar da etkiliyor, evet.
Gündem bunlar diyorsunuz. Çok vatandaş ekonomide de bugün mesela.
Ekonomi, evet, ekonomi, savaş. Yani kriz büyük.
Ülke gidişatından memnun musunuz efendim?
Hayır, değilim.
Değilsiniz. Neden değilsiniz? Yani nelerden değilsiniz tam olarak?
Yani dediğim gibi işte bu hani ekonomiden dolayı baya baya hem bizi etkiliyor hem çocuklarımızı etkiliyor. Hani adalet kalmadığını da düşünüyorum. Adalet de kalmadı. Kadın cinayetleri, tacizler, ekonomi, savaş hepsi üst üste bitmiyor. Evet. Allah sonumuzu hayır etsin.
Nasıl çözecek bunlar?
Bizim başımızdakilere sesleniyorum. Artık buna bir çözüm bulsunlar.
Farkında mıdır sizce bu sorunların bizi yönetenler?
Artık farkındalar. Ama hani neden yapılmadığını merak ediyorum.